Atlar start hakem emrine girdi. Start verildi ve Enternasyonel Malazgirt koşusu başladı. Start verildikten sonra iç kulvardan gelen 3 numaralı Ayabakan farkı 2,5 boya kadar çıkartırken orta kulvarda 4 numaralı Berksoy, yarım boy kadar geride iç kulvarda 5 numaralı Bright Light onu takip ediyorlar. 1,5 boy kadar geride orta kulvarda 2 numaralı Novan, onun sağrısında iç kulvarda 6 numaralı Kualina ve 2 boy geride 1 numaralı Kafkaslı sırasıyla 1200 metre start yeri geçilmek üzere 3 numaralı Ayabakan önde, farkı 2,5 boya kadar çıkardı. Orta kulvarda 4 numaralı Berksoy, içinde 5 numaralı Bright Light takiplerini sürdürüyorlar. 1 boy kadar geride dış kulvarda 2 numaralı Novan, sağrısında iç kulvarda 6 numaralı Kualina, 1 boy kadar geride orta kulvarda 1 numaralı Kafkaslı sırasıyla son 1000 metreyi de 3 numaralı Ayabakan önde geçti. 2 boy gerisinde 4 numaralı Berksoy ikincilikte farkı azaltmaya çalışıyor. 12 boy gerisinde bariyer dibinde 5 numaralı Bright Light, 1,5 boy kadar geride dış kulvarda 2 numaralı Novan, hemen içinde 6 numaralı Kualina ve 1 boy gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Kafkaslı sırasıyla son viraj dönülmek üzere 3 numaralı Ayabakan önde. 1 boy gerisinde 4 numaralı Berksoy var. Onun 2 boy gerisinde 5 numaralı Bright Light izliyorum. 2 boy kadar geride dış kulvarda 2 numaralı Novan, daha sonra 6 numaralı Kualina ve dışında 1 numaralı Kafkaslı sırasıyla son virajda 3 numaralı Ayabakan önde döndü. 2,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Berksoy farkı azaltmaya çalışıyor. Dışından 5 numaralı Bright Light'ın, daha geriden 1 numaralı Kafkaslı'nın atakları var. Son 300 metreye yaklaşılıyor. 2 boy kadar iç kulvarda 3 numaralı Ayabakan önde, dış kulvardan 4 numaralı Berksoy'un dışından 5 numaralı Bright Light atak yapıyor. Son 200 metreye doğru 3 numaralı Ayabakan 2 boy önde. Dış kulvardan 5 numaralı Bright Light, en dış kulvardan Kafkaslı, içeriden Berksoy, Kualina geliyor. Ayabakan önde, dış kulvardan Bright Light geliyor ama 3 numaralı Ayabakan Malazgirt koşusunu kazanıyor. 5 numaralı Bright Light ikinci, 6 numaralı Kualina üçüncü, 4 numaralı Berksoy dördüncü oldu. Enternasyonel Malazgirt koşusunu Sayın Şehit Şimşek'in 3 numaralı Ayabakan isimli atı Halis Karataş'la kazandı.